Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bomba gibi video ile karşınızdayım. Serimizin on beşinci videosuna geldik. Bilmeyen arkadaşlar için özetlemek gerekirse elimizde ilk başta başladığımızda sadece Crimson Bow sekiz vardı ve B C A Anklet vardı elimizde. Bu doğrultuda görev takıları ve Swiftness takılarla başladığımız serimizde şu anda Ankletimiz S B S A oldu. Artı sıfır Assassin ve Ranger takılarımız var. Artı yirmi Reliğimiz var. Elven Belt'imiz var ve sekiz Heavy Plate setimiz var. Dex üç ürünlü. E, bu benim N F T ticaretinden kalan eşya olduğu için ve bankamda durduğu için hani şu anda e, görseli olarak görseli güzel durduğu için hani açıkçası takıyorum. E, bir de e, yan çarda e, bir arkadaşım oynuyor. Heavy Plate seti şu an o kullanıyor. Ben onun için üzerime taktım. Satıldığı zaman e, Heavy Plate sete tekrar geri döneceğiz. En son biliyorsunuz otuz G B borçlanmıştık ve bir anklet almıştık. on dört gün içinde bunun parasını ödemek gerekiyordu. Şu an on sekiz G B borcu kaldı. kırk sekiz saat içerisinde hedefimiz her kırk sekiz saatte üç G B'ye ulaşmak ve bu doğrultuda farm atmak ve etkinliklere girmek. Şu anda daha hiç üç G B'nin altında kalmadık. Hızlıca hemen farmımıza başlayacağız. Ee, solo zindanlarımı vesaire daha yapmadım. Grup zindanlarımı yapmadım. Ee, bir tane bastığım kalep kağıdı var. Bir tane girmediğim kalep kağıdı var. O bastığım hala duruyorsa öncelikle bir onu deneyeceğim. Bir tane de burada görevi bitmiş bir kalebimiz var. E, toplamda üç tane kalep hakkımız var diye düşünüyorum. En kötü iki tane var. E, grup zindan ve solo zindanlarımız var bugün için öncelikle. E, ama e, şu an hazır birazcık Death Valley sanki müsait gibi birazcık farmlayacağım. E, Archdemon farmlayacağız. Yan çarım Priest'imi de koydum Archdemon'a. Artık hedefimiz biraz daha masrafsız farm yapmak. E, bu doğrultuda farmımızı atacağız. Umarım e, bir önceki video gibi şanslı olur ve biz bir buçuk saatte yedi tane Hatred aldığımız bir e, durum olmuştu. Arkadaşımla beraber farmlamıştık. Şu anda kendisi yok. Şimdi biz tek başımıza farmlayacağız. Daha sonra gelirse kendisi de bir eşlik edecek zaten. Şimdi Archdemon slotuna bir geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Archdemon slotuna geldik. Saat iki on geçiyor. Ee, başlayacağız bakalım. Umarım önümüzdeki bir saat içerisinde düzgün bir drop alırız. üç yüz tane can, üç yüz tane mana potu var. altı tane Rapier Hammer var üstümde. Rapier Hammer'ı mağazadan tekrar çekeceğim biterse eğer. Bir de atak scroll da basayım. Zaten buff'ı veriyor. Tamamdır, yemeğimizi de bastık. Hemen şöyle çekip yavaştan bir başlayalım. Tam gayet rahat kesilebiliyor slot şu anda. Biraz e, çeke çeke keseceğim. E, çok şey yapmayacağım, uzaklaşmayacağım karakterden. Çünkü mali satmıyor aksi halde. Çok karakteri e, slotun içine de çekersem e, X P'ye yatıyor bu sefer. E, koşturup geri getirmek birazcık zor olabiliyor bu doğrultuda. Ama sanki biraz uzak kaldı. Malis oradan buraya yetişmiyor. Çok az bir şey daha ileri çekebilirim. Bu arada ilk epic itemimizi de aldık. Normalde S C bastım ama Death Valley'de e, hani slot farmlayabilmek mümkün değil. Böyle iki ırk da birbirine karışmış durumda. O yüzden böyle Death Valley'de biraz sular durulana kadar e, burada kasmak daha mantıklı olacak gibi geliyor bana. Hemen diğer çarı da kaldırıp getireyim tekrar. on dört yirmi muhtemelen bir üç dört saat burada takılırım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, iki saati geride bıraktık.
Bir iki saat birazcık verimli geçmedi. Bunun sebebi e, görev yapmak için birini aldık. Hem de e, bazı siparişler geldi. Onlarla ilgilenmem gerekti bir anda. Şimdi ikinci bir saat içerisinde bakalım ne kadar alacağız. beş buçuk M'le devam ediyoruz gibi düşünebiliriz burayı. Evet arkadaşlar, şimdi e, biraz ara verdim farma, yaklaşık bir yirmi dakika. E, birkaç iş çıktı, onları hallettim. Şimdi devam edeceğiz ikinci saate. Üzerimdeki parayı falan hemen bir bankaya bırakacağım. kırk geçe başlamış olacağız böylece. Hatta şunları da satayım. Bir, bir saat daha deneyeceğiz. İlk saat yaklaşık beş buçuk M para kastık. Böyle aksilikler yüzünden birazcık yavaş oldu. Farmımız altı M para oldu burada. Şimdi bunu bırakalım bir. İkinci saatte biraz daha odaklanacağız slota. Tamam, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, slotta bir saati daha tamamladık. Ee, şimdi hem yan karakterde aslında en çok çöp var. Bunun üstünde fazla çöp gelmemiş. Genelde bana gelmiş. Önce yan çarla şöyle bir satışı yapalım. Ya, bir önceki saate göre biraz daha verimli geçti bu saat. Evet, bu saat altı buçuk M'e ulaştık. Herhangi bir e, Epic Upgrade Scroll drop'u yok ama yine de bir önceki saate göre biraz daha verimli oldu. E zaten hani e, ortalaması slotun altı buçuk ila yedi M civarında ama e, çift çar döndüğüm halde bu şekilde. Epic Upgrade Scroll attığında tabii ki de rakam bayağı bir yükseliyor. Şimdi Death Valley haritasını kontrol edeceğim. Yan çarda B P kalmadı. Hani B P almayacağım onu. Onun için direkt Undead'e gideceğim çünkü çok fazla darlama var. Hani bizim ırk darladığı için karşı ırk da bayağı bir darlamaya başlamış slotları. Bu doğrultuda hani iki çarı birden slotu koşturmak çok uzun sürdüğü için diğer çarı aktif olarak şu anda kullanmayacağım Death Valley'de bugün. Evet arkadaşlar, dört tane solo zindana girdik. üç taneden bir şey alamadık. Sonuncu zindandan, Darkness'tan bir tane Relic'le bir tane skill book aldık. Şimdi bir e, slotlara bakacağım. Bir saat farmlamaya çalışacağım Undead bulabilirsem. Evet arkadaşlar, saat beşi yirmi beş geçiyor. Slota geldik şimdi. E, burada Undead slotu boş gözüküyor. Undead döneceğim. Bakalım, umarım bir, birkaç tane drop alırız. Bugün biraz daha hareketli geçmeye başlar bizim için. Evet arkadaşlar, Undead slotunda bir saatimizi tamamladık. Hemen şöyle üzerime son çıkan çöpleri satıyorum. Elimizdeki Repair Armor'ın tamamını kullandık slotta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yani e, zaten ortalama epic attığı sayı bu kadar. altı ile on arasında bir epic item atıyor. Bunlardan sadece bir tanesi çok değerli olan. Tam diğerleri pazarda gidenler. üç tane epic upgrade scroll'umuz var. Bir tane Vixen'imiz var. Bir Archsword, bir Golden Snake. Satılabilecek itemler bunlar. Üzerimizde toplamda beş nokta yedi M çöp birikmiş. Yani slot bize yaklaşık yirmi M civarında bir saatte getirisi oldu. dokuz tane mana potu kullanmışız. Onlar da birkaç tane yemek bastı. Çok bir maliyet olmadı. Bir de şu Imperial var, pardon. Bu da bir M civarında edecek. Ee, şimdi Inferno'ya kadar pazar kuracağım. Inferno'ya kadar herhangi bir e, aktivasyonum olmayacak. Umarım Inferno'yu da kazanırız bugün. Şimdi arkadaşlar, bu akşam Inferno'yu kaçırdım. Ee, bazı karakter aktarım işleri vesaire yine vardı. Ee, bu çarı seksen dört nickli çarı e, ben e, Priest'imin yan çarını aldım bunu. E, diğer arkadaşa e, Priest açtık bir tane seksen beş level Priest olduğunu şimdi o Priest olarak devam edecek. Ben de bu iki çarı e, A F K farm olarak kullanacağım. Bunu e, bunun on saati bittikten sonra bununla devam edeceğiz Hadar üçte dörtte. Bunu da yavaş yavaş zaten hem günlük zindanlarına gireceğiz bunu. Hem de görevlerini vesaire yaparak yavaş yavaş seksen beş seviyesine ulaştıracağız zaten bu çarı da. E artık daha fazla A F K farm atabileceğim. Çünkü boşta kaldığım zaman ekstradan oluyordu. Şimdi hiç olmayacak. Devamlı çar böyle bir e, farm sirkülasyonu da olacak bu doğrultuda. Onun için itemlerin kilitlerini açtım rahat aktarabilelim diye devamlı. Çünkü o çarı da devamlı item aktaracağım. E, şimdi e, benim çarın solo zindanlarını yapmıştım. Grup ve e, kalebi yapmadım. Öncelikle şu çarla gireceğim. Şimdi öncelikle bu çarla solo zindanlarını yapacağım o çarın. Sonra grup zindana gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yan çara itemleri aktardım. Öncelikle grup zindanını yapacağım ki şuradaki görevleri bitirebilmek adına öncelikle. E, normal görevleri, Bael görevini vesaire poliarmetleri sabah yapacağız. Yani sabah saatlerinde biraz daha boş oluyor Death Valley haritası çünkü. Böyle günden güne yavaş yavaş ilerleyecek bu çar zaten. Evet arkadaşlar, e, grup zindanı yaptım. E, görevler saydı bayağı bir. Şimdi Darkness'a gireceğim. Darkness'ta da e, sayacak. Hazır girmişken e, diğer solo zindanları da yapacağım. Belki relic falan alırız bu çarla da girmişken. Bir tane skill book aldık. Bir tane Earthshaker aldık. E, şu anda burada. Bakalım diğerine gireceğiz. Ne alacağız? Şimdi Darkness'ı da yaptım. Darkness'tan da bir tane skill book attı. Güzel gidiyor böyle. Bugünlük bu çarla işim bitti. Diğer çarla Hadar beşte kasacağım. Hatta şöyle e, on saati net olarak denemek için tamam. Şöyle yapacağım. E, diğer çarla Hadar e, üçte yine kasacağım. Screaming Harpy'de. Bu çarı da yanına koyacağım. En azından bir e, getiriyi tekrar görmek istiyorum. Dün akşam çünkü çok emin olamadım. Hani sekiz tane bir epic attı orada. Belki bir dahaki ay hiç kasmama gerek bile kalmaz. Hani e, tek slot iki çar e, böyle devamlı dönebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi e, daha bir kere denemiştim bu slotu e, on saat boyunca. Şimdi yine on saatlik bir denememiz olacak. Üstümü sıfırladım. E, yan çarını da üstüne sıfırladım. E, Junin Carpi'yi döneceğim bugün. on saat döneceğiz. Yani bir öncekinde yaklaşık on tane yakın bir epic upgrade almıştık. Kabul edilebilir tabii ki de. Bu yirmi beş M'de e, yirmi yirmi beş M arası bir e, nakit bırakıyor bize slot. Sadece Harpy'den e, biraz daha az mana kasıyor burası. Harpy'de bin beş yüz çift slotta bin beş yüz mana kasarken burada daha az kastık ama e, şu açıdan değerlendirmek lazım. Şimdi e, Hadar beşe şu çarı e, B P kasmakla uğraşmak zorunda kalmayacağım. Eğer bu slot e, hoşuma giderse. on saat bununla kastıktan sonra bu çara itemleri aktarıp bununla devam edeceğiz. Ve bu doğrultuda biraz daha fazla gelir elde edebileceğimi düşünüyorum ben. Şimdi bakalım, umarım slot e, on saatte güzel drop bırakır bize. Evet arkadaşlar, slotta yaklaşık yedi buçuk saat oldu. Şimdi Inferno var. Öncelikle üstüme çıkan çöpleri satacağım. Çöpleri satmadan önce zaten sekiz M bu çara birikmiş. Diğerine de yedi buçuk M nakit gelmiş yedi buçuk saatte. Ortalama saatte çar başına bir M para geliyor. Çöpleri bir satayım hemen. on saatte tamamlayacağız zaten biz bunu. Bu şekilde bırakacağım çarı. Video editlemem lazım. Onun için A F K farm'a devam edeceğim. Zaten on saate ulaşacağız. Ama saatlik ortalama bir M kadar bir coin geliyor. Ortalamada da bir tane epic upgrade atıyor anladığım kadarıyla. Çünkü bu çarın üstünde dört tane var. Bir tane vardı zaten. Öbürküne de üç tane gelmiş. Toplamda yedi tane olmuş. E, mana potlarına gelenleri vesaire hepsine bakacağız. Zaten repair hammer'ımız da bitmiş. Onu da alacağız. Sonra tekrar slota geçeceğiz. Bakalım, umarım Inferno'yu kazanırız. Evet arkadaşlar, Inferno'yu kazandık. Ee, dün pazarda kurduklarımı da almamışım bu arada. Hepsini alacağım. on nokta sekiz M para var üstümde.
Onu şunu alayım. Bunu niye alamıyorum? Tek tek alacağım. Tamamdır. Şimdi e, on nokta sekiz M haricindekileri e, her şeyi bankaya koyacağım. Sonra farm'a tekrar devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar üzerime çıkanların hepsini yan çara koydum. E, hazır seyircim varken Death Valley'e geçeceğim. Biraz orada farmlayacağım. Sonra slot'a tekrar döneceğim. on saati tamamlayacağız. O sırada da video editleyeceğim. Her zaman hem seyirciyi değerlendirmek hem de biraz daha gelir, e, gelire ulaşmak için böyle bir, bir buçuk saat bir farm atmayı düşünüyorum açıkçası. Hemen e, Death Valley haritasına geçelim. Bu çar burada kalacak şimdilik zaten. Evet arkadaşlar geldik. Arctemon döneceğiz şimdi. Yaklaşık yarım ne kadar seyircim var? yirmi dakika burada var. Bir saat daha üstüne kalırız zaten muhtemelen. Sonrasında zaten video editlemem gerekiyor. Onun için şimdi hızlıca slotu açıp böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar slotta iki saati tamamladık. Ee, çok verimli olmadı iki saat aslında. Ee, iki saat içerisinde iki tane Headset Blade, iki tane Arch Sword, dört tane Epic Upgrade aldık. Eşit şekilde paylaştık. Çöplerden yedi buçuk M para kasmışım. Herhangi bir pot masrafım olmadı. Sadece on tane Repair Hammer kullanmış oldum. Onun haricinde bir masrafım yok. Ee, şimdi Hadar slotuna geçeceğim. Hadar slotunda farmlayacağım. Aslında farm kötü değil. iki saat içerisinde Hadar slotunda farmlamış kadar bir farm attım burada. Çünkü yedi buçuk M e, çöplerden almış olduk. yedi buçuk M de şuradan almış olsak e, yine bir Hadar slotundan hallice bir farm oldu bizim için. E, bazı zamanlar bu kadar az e, drop aldığımız oluyor. Bazen de çok fazla aldığımız oluyor. E, şimdi yine Harpy slotuna geri bırakacağım. yedi saat otuz dakika Harpy slotunda kalmıştık. E, orada kastıklarımızın hepsini yan çarın üzerine koydum zaten. O şekilde duruyor. Devam edeceğiz. E, on saatlik getirisine bakacağız tek slot e, Harpy'nin. Evet dostlar yine slota geldim. yedi buçuk saat e, şu anda. iki buçuk saat kasacağız burada. Gereken Puppet'la Repair Hammer'da aldım kendime. Slot'u döneceğiz. E, bu sefer bu slota geçtim. Diğer slot'u arkadaşıma bıraktım. Çünkü o hani diğer slota vuramıyor. Priest'e dönecek. Ben de buradan beşliği döneceğim. Hızlı kesersem altıncıyı çekebileceğim. Ama zaten tam beşli dönebiliyorum bu slotu. Hemen şöyle başlatalım. Bakalım umarım iki buçuk saatte epic sayısını bayağı arttırırız. Şu anki epic sayımız yedi tane epic gelmiş. E, beş yüz tane mana, iki yüz tane can potu gelmiş. yirmi, yirmi buçuk M'de paramız var diğer çarın üstünde. Her şeyi oraya topladım karışmasın diye. Bakalım on saatlik getirisi bize ne olacak? Evet arkadaşlar slotta toplam on saatimizi tamamladık. E, on saatte yedi tane epic aldık. Şu silahlar çıktı bize ve yirmi yedi M parayla beraber altı yüz elli tane mana potu, iki yüz elli tane can potu çıkarttık. Bu doğrultuda hesaplama yapmak gerekirse kırk M e, yaklaşık bir tutarda para kasmışız. E, bunun bir kısmı yani e, sekiz M'lik kısmı zaten A F K kasabilmek adına auto attack e, ve Repair Hammer ücreti olmak üzere gider, gider oluyor bizim için. üç buçuk M para kasmış oluyoruz bu slotta. E, bu slotla ilgili düşüncem şöyle. Ana çarımda belli bir B P'ye ulaştıktan sonra Hadar beşte çift slot e, Mont Harp'i dönüp daha sonrasında itemleri bu çara aktarıp e, on saatte bununla ayrıca dönmek biraz daha mantıklı gibi geliyor bana şu anda. Hani en azından öbür tarafta dört buçuk ile beş M civarında saatlik bir getirisi olurken bu tarafta da bir üç M'lik bir getirisi olsa bizim için en azından bu e, yirmi saat değil de on beş saatte bizim işimizi ekstradan görür. E, bir on beş M daha fazladan kasmış oluruz bu doğrultuda boş Zamanımız değerlenmiş olur diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla hani oyuna vakit ayırabilen birisi değilim. dört saat ile altı saat arasında bir zaman ayırabiliyorum oyuna. E, bu da evden çalıştığım e, için bu kadar fazla olabiliyor. Onun haricinde zaten e, o zamanı da olabildiğince verimli değerlendirmeye çalışıyorum. Şu anda görünen en iyi seçenek bu gibi geliyor bana. Şu an misal işim var. Hani oturup da ekstradan e, oynayabilecek zamanım yok. Dışarı çıkmam lazım. Bu doğrultuda şimdi itemleri bu karaktere aktaracağım ve bu karakterle farma devam edeceğiz. Daha sonrasında pazar kurup satışlarımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, Yançar'la atağa başladım. Yançar burada kesmeye devam edecek. Ben de yanında bekleyeceğim. Bakalım, umarım epic item drop'umuz bol olur. Evet arkadaşlar, slotta beş buçuk saatimizi tamamladık. beş saat otuz sekiz dakika slotta kalmışız. Yançar'ın üzerinde son çıkanları da kendime atacağım. Bayağı cam potu ve mana potu birikmiş. Bayağı, ya fazla biraz repair armor harcamış. Hani karakter az vurduğu için bir yerden sonra bu karakterle destekledim aslında. E, şunun üstündeki e, item bunun üstündeyken bin bin vurdum yaratıkları aslında üstüm çıplak olsa da. Ben de iki saat on sekiz dakika bununla atak yapmışım. Bu az atak yaptığı için yine de drop geldi. Hani bu karakter e, daha çok vurduğu için çok vuran karakterin drop'unu aldığımızdan dolayı biraz da bununla destekledim oto atakla. E, oradan da bir süremiz gitti ama güzel kastık. Şimdi toplamda ne geldi? altı tane Epic Upgrade Scroll, bir tane Unique Upgrade Scroll gelmiş. Şu silahların toplam fiyatı üç M etse dokuz M'de para kasmışız. Bir dakika, parayı almayı unutmuşum bu arada yan çardan. Ondan parayı da vereyim. on yedi M para gelmiş. Şimdi Şimdi şöyle genel bir hesaplama yaparsak yaklaşık otuz üç M'lik farm atmışık bu beş buçuk saatte. Saatliğimiz altı M'e gelmiş oldu burada. Güzel, hani e, A F K olarak farm için çok güzel bir tutar aslında bu. E şimdi bunları bankaya koyacağım. Inferno yaklaştı. Inferno'ya hazırlık yapacağım. Inferno'ya gireceğim. Umarım Inferno'yu da kazanırız bugün. Gelirimiz bayağı bir artar. Evet arkadaşlar, Inferno'yu kaybettik. E, parti biraz kötü geldi. Sağlık olsun. Bir tane yeşil aldım. Hani kutudan da bir şey alamadım açıkçası yani. E, şimdi Death Valley'e geçeceğim. Kalan S C'de e, Priest arkadaşın görevlerini yapacağız. E, Kalep görevi vesaire var. Hem de benim de e, görevlerim var. Onları yapacağız. E, sonrasında farm'a geçeceğiz zaten. Şimdi bu konudan e, yayında üç dört gün önce bahsetmiştim ben. E, eğer Sinan'la beraber parti kurarsak skill'lerimi sıfırlayacağımı, değiştireceğimi ve bu doğrultuda Rush iki ile oynayacağımı söylemiştim. E, bugün gün geldi. E, bayağı bir kill aldık şu ana kadar. Nasıl yaptım? seksen beş Archer, elli altı Assassin verdim ve kalanın Master'a verdim. Şu an kürüm açık değil, loop'um açık değil veya mirror'um açık değil. Arkamda Priest var. Rush'la, Rush iki ile oynuyorum. Ayrıca görünmezlik basabiliyorum. Ve bu doğrultuda çok rahat bir şekilde kill alabiliyorum. Zaten silahın mesafesiyle birleştikten sonra bu e, hızlı koşma olayı kill almak gerçekten kolay bir hale geliyor.
Bakalım P K şu an için güzel gidiyor. Bayağı bir kill aldık. Muhtemelen görevlerin hepsini bitireceğiz.
Bir tane kalep.
Girdim. Herhangi bir e, drop alamadım. Yan char'la yetmiş dungeon girdim. Bu char'la yetmiş dungeon girdim. Herhangi bir drop alamadım. E, P K'ya çıktık. E, tüm kill görevlerimiz bitti zaten. Hani Kalep iki tane yaptım zaten. Bugün basamayacağım ama şeye vereceğim bu görevi sabahtan. Sabahtan açılsın istiyorum çünkü. Her seferinde akşama bırakmak istemiyorum. Görevlerin hepsini e, yarın öğlen vereceğim hepsini. Dragon Sigil de öğlen, öğlen açılsın istiyorum. Çünkü akşam bu saatlere kalmak istemiyorum görev yapmak için çok fazla. Şimdi e, Priest arkadaşımız da gelecek. Hızlıca elli tane Archdemon keseceğiz. Sonra slota bırakacağız çarları. Evet arkadaşlar, yan, yan çarın elli tane Archdemon'unu yaptık. E, bu arada üstüne bir tane varsay çattı görevi yaparken. E, yan çarda satılan ürünler oldu pazarda. Bazı ürünler de satılmamış. Onları hiç üstüme almayacağım. Belki hani yan çarla bu gece pazar kurarım. Hadar beşte eğer slot bulursam öncelikle bu çarla Hadar beşte kasacağım. Skill'lerimi ayarladım. Hemen buraya tekrar. Repair hammer'ımızı vesaire her şeyi çektik. E, şimdi burada başlatacağım. Bakalım, umarım bol bol alırız. E, uzak slot ama slotun dokuz tanesini rahat kesebiliyorum. Hani yaklaştığı zaman rahat dönebildiğim bir slot burası. Yalnız şu toplamıyor. Pet lazım oluyor burada. Onun için petimi çıkartıyorum burada. E, uzakta kalanları e, kesebilsin. Çünkü seksen vesaire vurduğunda uzakta yaratıklar ölüyor. Droplar kaçıyor orada. Şurada olduğu gibi misal. Bakalım, umarım bir şeyler alabiliriz bu gece. Evet arkadaşlar, slotta yedi saat kırk dakika durdum. Sadece dört tane epic upgrade atmış. on üç M para atmış. bin iki yüz tane yakın mana potu var. Bayağı bir kötü geçmiş. Repair Hammer on beş taneli bir paket vardı sanırım. Onu kullandı. Neden böyle oldu tam bir fikrim yok. Hani kaçırdığı kutu da yok gördüğüm kadarıyla. Sadece epic drop'u azdı. Şu yan droplardan çok atmış. Şöyle kısaca bir baktığımızda yedi M, yedi buçuk M yaklaşık potlar tutuyor. yirmi orası. yirmi dört, yirmi beş M para kasmış gibi bir şey olmuş burası. Böyle sekiz saat dediğimizde üç M civarına gelmiş. Dediğim gibi diğer slotu da dönerken hani epic sayısına takılmayacağım. Hani epic sayısı çok değişken olabiliyor. Çünkü bu slottan on dokuz tane epic aldığımı da biliyorum. E, join kısmına bakacağım demiştim. Hani bunun sebebi buydu aslında. E, şimdi Inferno'ya tıkladık. Inferno'ya gireceğiz. E, bakalım umarım Inferno'yu da kazanırız. Şimdi Inferno'yu kazandık ama bekliyoruz. Hani karşı tarafın inmiyor. Biz de boss'u kesmiyoruz. Ben kesmem zaten hani o geçen günkü karşı olaylarından sonra. Arkadaş beni böyle çek demiş. <laughs> Öyle çekeyim onu. Yani çünkü gerçekten bakın hani bekliyorlar. E, o tarafta bekliyorlar. Direkt mageleri var. Bizim magemiz yok. Hani e, sıkıntı olabilecek bir durum şu anda. Hani direkt K S atmayı oynayacaklar zaten hani. Onun için devamlı gelip gelip kontrol ediyorlar kesiyor muyuz diye. Onun için böyle bir durumda hiç girmiyorum. Hani zaten çok inmediler aşağıya. Şu şekilde hani bir tek onlarda bir tane asas vardı. Bizden bir arkadaşı kestiler. Ondan sonra şu arkadaşı kestiler. Ondan sonra hani pek bir kill alamadılar zaten. Hani okçularımız falan bayağı iyi oynuyorlar. Ama kesinlikle K S atarlar yani.
Bu arada yetmiş beş kutusunu çıkarttım. Dagger of Balance düştü ama çok değerli bir item değil sanırım. Bir tane de Gold Chest vardı, onu kırdırdım. Şunları kırdırmayacağım. Şimdi hemen slota götürüyorum çarı. Evet arkadaşlar, şimdi yan çara girdim. Yan çarın hemen, yan çarın hemen zindanlarını yapacağım. Bir de şu iki tane görevi yapacağım. Bunların hepsini. En azından aradan çıksın onlar. E, çünkü görev alacak yer kalmıyor burada. Hem de zindanların görevlerini tamamlamış olacağız ve oradan X P almış olacağız. Evet arkadaşlar, sol zindanlardan iki tane skill book aldık. E, şimdi şuradaki diğer görevleri yapacağım. Char seksen bir level oldu. Bir tane görevi teslim ettim. E, yeni görevler de açıldı. Şun, şunu yapacağım daha sonrasında. Bir de şu kolay zaten. Kalanları zindanla alakalı. E, şu da zindanlarda var e, toplaması bunu. Onları muhtemelen öğleden sonra müsait olduğum bir vakit yaparım. Şimdi e, tekrar harp slotuna bırakacağım çarı. Harp slotunda yer bulamamıştım. E, çift çar olarak hani bunun yanına oturacağım. İtemleri buna vereceğim tekrar. Yan çarı harpilere bıraktım. E, bu çarla da pazar kuracağım. Yani satılacak böyle birkaç parça bir şeyimiz var. En azından kırk sekiz saatimiz biterken e, bunları da satmış ve e, hesabı ortaya çıkartmış oluruz. Evet arkadaşlar, çoğu ürünümüz satılmış, satılmayan dört parça şey kalmış. E, bunların da satışını sonra yapacağız. E, şimdi parayı diğer çara aktaracağım. Diğer çara gireceğim çünkü bir hesaplama yapacağız hemen. Son iki bin tane mana satacağız. E, onu da sattıktan sonra hesaplamaya geçeceğiz. E, şimdi arkadaşlar tam üç G B'ye ulaştık. Daha fazlaya çıkabilirdi bu tutar. E, kaçırdığımız infernolar vesaire olmasaydı. Yani çift çar e, kasmak bize faydalı oldu. Şu açıdan faydalı oldu. Hadar beşe bir dahaki aylarda girmek için çabalamayacağız. Tabii ki de Hadar beş için gerekli seviyeye ulaşırsa B P'miz oturup Hadar beşe gireceğiz. E zaten Hadar beşte daha önce yüzüne bakılmayan harpiler şu anda açıkçası hani dolu durumdalar. Hani videolardan sonra. Onun için e, farklı alternatifler bulmak e, benim için daha iyi oldu. Diğer çar e, bir tane elli dokuz altmış Priest'imiz var zaten. Bir tane okçumuz var. Bir tane de mage yapacağım. Yan çar olarak böyle. Zaten hesapta Farm Premium var. Tüm ihtiyaçlarımıza göre e, şekillendireceğiz hesabı. Ve bu doğrultuda bize faydalı olabilecek, gelirimizi daha çok arttırabilecek. Hem de daha fazla zindan girerek e, şansımızı daha fazla arttıracağız. Her ne kadar zindanlardan çok bir şey alamıyor olsak da. E, şimdi e, Anklet için on sekiz G B borcumuz kalmıştı. Bu üç G B ile beraber on sekiz G B borcumuzun on beş G B'ye düşürmüş olacağız. Hedefimiz her videoda her kırk sekiz saat üç G B'ye minimum ulaşmak ve daha bunun altında kalmadık. E, bu videodan benlik bu kadar arkadaşlar. Hedef koymak başarmanın yarısıdır. E, hedeflerinizi koyduktan sonra başarı daha sonra geliyor. Umarım daha iyileri sizin olur. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.